Böyle bir habbe damla kalıydı, beni sıkıştırıyordu, sıkıştırıyordu.
Ya her şey yarar, her şey.
O da kesildi. O da kesildi. Serbest.
İçiyorsunuz, şifa buluyorsunuz. Gelen arkadaşların %100 hepsi şifa bulduğunu söylediler. Biz de bu şifa üzerine zaten bunun araştırmasını önceden yapmıştık. O gelen arkadaşlarla ben telefonla görüşmüştüm. Yüz yüze görüşmemiştik İstanbul'dakilerle. Urfa'dakilerle de zaten ben gidip ilk aşamadan sonra ikinci aşamada yüz yüze görüştük ve karışımın büyük bir karışım olduğunu söylediler. Bütün vücudun her noktasına zerre-i mıska kadar en düşük yerlerine kadar faydası olan bir karışım. Adına onun için atom demişler. Atom biliyorsunuz aman yarabbi. Düştüğü yeri perişan eder. Bizim ilacımız da öyle atom. Yani boşu boşuna söylememişler. 3-5 gün, 6. gün, 7. gün şifayı bulmaya başlıyorsunuz. Arkadaşlar şu anda sizler hani dedik ya telefonlar kilitlenmiş. Herkes bağırıp çağırıyor. Bakın. İnsanların halini görün. Sırf sizlere faydalı olması açısından. Ben konuşabilir miyim? Efendim şimdi hani içeride demişlerdi ya. Mahmut abi her şeye faydalı. Tabii her şeye faydalı olduğunu duyunca insanlar ne yapıyorlar? Birebir arıyorlar. Biz nereye faydalı diye soracak olursak veyahut arka arkaya işaretleyecek olursak mesela nedir? Tansiyon, kalp, mide, basur. Urfa'daki adam basura da faydalı dedi. Bel ağrısı, sırt ağrısı. Yani niye yaşadık? İnsanlığa faydalı olan ürünü insan çıkardığı zaman yeri cennetliktir arkadaşlar. Ben öyle bilirim. Yani o bak 3 tane mi istiyor? 3 tane isteyen var çıktı. He?
Evet, 3 set istiyorsunuz.
3 set.
Tabii 140 TL toplam, 139 TL.
O bak 3 set isteyenler var. Arkadaşlar her şeye faydalı olduğunu izah etmiştik. Gelen arkadaşlar da size söylemişti. Mesela benim hatırladığım mide, basur Urfa'dan, bel ağrısı, yürüyememe, kolesterol, kalple ilgili, nefes darlığı, işte sayamayacağımız kadar vücutla ilgili bütün problemleri çözecek bitkisel karışım, atom, Urfa, Mahmut abi, Urfalı. İçeride yayınlamıştık efendim, görmüştünüz. Ben girdim, içeride başa çıkamadım, kaçtım, firar ettim, geri geldim. Tepkileriniz çok güzel. Bizler de zaten güzel olsun diye, sizlere faydalı olsun diye yapıyoruz. Faydalı olmayan bir şeyin zaten altına imza ben atacak kadar karaktersiz bir adam değilim. Ama sizler Bunu denediniz. Sizler bunun farkına vardınız. İşte karşınızda gelen arkadaşlar, Urfa'daki arkadaşlar bunların örneklerini bize sundular. Biz de ona göre bu işin
Yorucu bir günün ardından mükemmel bir masaja kim hayır diyebilir? Özellikle pandemi döneminde hareketsiz kalan kaslar zayıflayabilir ve bu kasları besleyen damarlar incelebilir. Dolaşım sisteminiz olumsuz etkilenebilir. Bu olumsuzluktan kurtulmak için egzersiz yapıp kaslarınızı çalıştırmanız gerekir. Peki egzersiz yapamıyorsanız ne yapmalısınız? Düzenli masaj kaslarınızı çalıştırır. Damarlarınızın yapısı güçlenir. Dolaşım sisteminiz sağlıklı kalır. Şarjlı masaj tabancası güçlü motoru sayesinde omuz, sırt, bel, baldır ve bacaklarınıza darbeli ve titreşimli olarak derinlemesine masaj yapar. Sizi rahatlatırken tüm günün stresini üzerinizden atmanıza yardımcı olur. 4 çeşit başlığı her bölge için etkin şekilde hizmet eder. Bu sayede hareketsiz geçen günlerde bile vücudunuzdaki kan akışı hızlanır. Kaslarınız spor yapmış gibi sağlıklı kalır. Dolaşım sisteminiz olumlu etkilenir. Kan dolaşımının hızlanması ile selülit ve varis oluşumunun önüne geçebilirsiniz. Kendinize ayıracağınız 10 dakika ile hem sağlıklı hem dinç kalın. Ayrıca düzenli masaj sayesinde vücudunuzdaki fazla yağları da yakabilirsiniz. Dilediğiniz an, dilediğiniz yerde masaj keyfi. Şarjlı motoru size maksimum güç sağlar. Ayarlanabilir 6 kademelidir. İster yavaş, ister hızlı. Bakın işte kademeleri. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe, beşinci kademe ve altıncı kademe. Kolaylıkla şarj edilir. Kablosuz olması sebebiyle istediğiniz yerde rahatça kullanın. Ergonomik yapısı sayesinde vücudun her bölgesine ulaşım imkanı. Her kas farklı şekil, boyut ve işlevlidir. Her kas için ayrı başlık bulunmaktadır. Büyük kaslar için bir adet büyük yuvarlak masaj topu. Vücudun eklemleri için bir adet spiral başlık. Omurga masajı için bir adet çatal bacak başlığı. Tam vücut için bir adet düz ısınma başlığı. Cihazın arkasındaki led ile kademeleri görebilirsiniz. Aynı zamanda bu led ışıklar şarj esnasında dolum yaptığını gösterir. Şarjlı masaj tabancası sessiz çalışır, gürültü yapmaz. Masaj kasları uyarır, yorgunluğu alır, tüm vücuda canlılık kazandırır. Sizi baştan ayağa gevşetir. Özel yumuşak masaj başlıkları rahat bir masaj deneyimi sağlar.
Masaj başlığı ile gövde arasında kendinden yağlamalı malzeme kullanılmıştır. Aşınmaya dayanıklıdır. Sessiz çalışma, kolay kullanım. Şarjlı masaj tabancasına sahip olmak için hemen şimdi arayın. 0212 233 36 36.
Çocuklarımız yaşamı doğada öğrensin diye binlerce umut yeşertiyoruz. Desteklerinizle.
Evde bayram günü kutlanmış. Ovalar dağılmış, dostlar yaşlanmış. Eyvah ayrılığın yarası bir hoş, bir hoş. Han sarhoş, kancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş. Eyvah ayrılığın yarası bir hoş, bir hoş. Han sarhoş, kancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş. Haydi eller! Vay vay vay! Masuni yıldızım aylar içinde, yüzemez yunuslar çaylar içinde. Bağlamışım zülfüm aylar içinde. Deniz vurgununun yarası bir hoş, bir hoş.
Kan sarhoş, kancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş. Deniz vurgununun yarası bir hoş, bir hoş. Kan sarhoş, kancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içimdeki sancı sarhoş, içimdeki sancı sarhoş. Vay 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 ortak.
Alkış kıyamet sana, alkış kıyamet.
Başta ağzına sağlık.
Senin de yüreğine, sesine sağlık ve bu değerli orkestramız, bizim canlarımız, güllerimiz.
Ve bütün ekibimize, stüdyomuzdaki şeflerimize.
Evet, tüm ekibimiz yine bomba gibi. Sevgili canlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili Yağız, sevgili Sevgi Soylu. Sizlerin evlerine, iş yerlerine, şu an neredeyseniz, bizi nereden izliyorsanız konuk olmaya geldik inşallah. Seslerini açın. Bir de sizden özellikle biz ikimiz de istiyoruz. Nazar duası istiyoruz efendim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Vallahi Yağız'ım gerçekten nazar duası istiyoruz.
Aynen ana. Bize nazar, gıybet çok.
Çok.
Oo.
Ay annem anne.
Çamaşır yıkar gibi gıybet var abim.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak böyle?
Çamaşır yıkar gibi gıybet var.
Ama güzel güzel o elmalar var ya, kırmızı kırmızı hani dalında olur ya canlar.
Geçer geçer. Güzel.
Ne yaparız onu almak için Yağız?
Taş atarız.
Taşlarız değil mi? Taş atarız. Aşağı inse de biz de alsak.
Biz de gül atarız.
Ama biz Yağız'ımla hep gül atmayı seviyoruz.
Gül atarız. Eyvallah.
Siz konuşun, biz size güller atarız, şarkılar söyleriz.
Allah'ına kurban.
<laughs>
Ekran başında bizi izleyen, Avrupa'da, Türkiye'de bizi izleyen herkesin yüreğinden, gönlünden selamlar söylüyorum ve öpüyorum. Şu anda 8 yerden canlı yayınımız var.
Hatta 9-10 dediler değil mi?
8, evet. Yani şefim 10 diyelim, bu işi bağlayalım.
İçeride Hakan Beyler de dedi, vallahi çok güzel. Bence de ya, bağlayalım biz.
10 tane kanaldan şu anda bizleri izliyorlar.
<laughs> Elhamdülillah.
Hepsinin yüreğinden ve gönlünden öpüyorum.
Çok şükür.
Ne oldu hoca, hazır mı Hakan'ım? Tamam. O zaman senden bir şarkı daha dinliyoruz.
Vallahi bu akşam, yemin ediyorum bu akşam bomba yani.
Bu akşam güzel bir program olacak.
Bu akşam hakikaten bomba değil mi?
Müziğin ustası burada.
Yağız, aman Allah'ım.
Müziği iyi bilen bir adam.
Tabii, tabii.
Yani notayı